Efendim hayırlı günler. Kenane Rıfai Hazretleri buyuruyorlar ki hilkatten yani yaratılıştan gaye aşktır. Biz o aşkı Allah'tan öğrendik. Zira kendileri hadisi kutsi'de ben gizli bir hazineydim, istedim ki bilineyim. İstemek, arzu etmek, aşk etmek anlamındadır. İnsanın yaratılışı aşka mazhar olmak içindir. Aşkı anlamak, aşkı idrak etmek içindir. Fakat aşk herkesin istidadına göre başka başka suretlerde tecelli eder. Allah aşkına henüz layık olmayan ruhlarda kadın, erkek, çoluk, çocuk ve başka şeyleri aşk olarak tezahür eder. Gerçeği bulana kadar, hakiki aşka yönelene kadar bu geçici sevgilerden yararlanır insan. Ama bir de Allah'ın sevdikleri vardır ki onlar naz ehlidir. Hikayede şöyle buyrulur. Adamın birisi yanındaki adamı uyarmış. Bak demiş, hutbede Abdürrezzak diye Allah'ın rızık ismini taşıyan bir sultan harika bir konuşma yapıyor. Niye sen onu dinlemiyorsun? Adam uyuklamaktaymış ve biraz da sinirlenmiş. Sana ne demiş? Fakat yanındaki adam ısrarcıymış. Dinle demiş, dinle. Allah'ın rızık ismini bir daha böyle güzel bulamazsın. Onun üzerine uyuklamakta olan kişi yanındaki adama dönmüş ve demiş ki bırak beni, ben şu anda zaten Allah'a doğru yürüyorum. Ruhumu teslim etmek üzereyim. Sen beni artık bırak. Nereden bileyim demiş adam. Nereden bileyim senin bu halde olduğunu? Senin Hızır olduğunu herkese yayarım demiş. Onun için sesini fazla çıkarma. Hızır şaşkın bir vaziyette eline bakmış. Elinde büyük bir liste var. Allah'ı sevenlerin listesi. Ve Allah'a dönüp sormuş. Yüce Allah'ım demiş, bu adam ne enteresan. Ama seni sevenlerin listesinde bunun ismi yok. Halbuki o seninle irtibatta olduğundan bahsediyor. Onun üzerine Allah'tan şu nida gelmiş. Ya benim sevdiklerim. İşte Allah'ın sevdiklerini anlatan bir kitap yazmaya çalıştık. Tabii ki en önce peygamberi anlatan ve Ehli Beyt'i ve Hazreti Fatma'yı, Hazreti Ali'yi, Hazreti Hatice'yi ve Meryem Sultan'ı, Kur'an'ın bu çok değer verdiği Allah sevgililerini kendi idrakimiz ve çapımızda anlatmaya çalıştık. Bugün de okuyucularımıza ikramımız olsun efendim. Teşekkürler ediyorum.